Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün İlhan abinin videolarına bakacağız. Yani şu kamerayı bir açabilirsem. Ya. Heh, tamam oldu. Bunu biraz küçültelim. Hı, tamam.
İlhan GTA 5'iniz tekrardan hoş geldiniz. İşte muazzam hoş geldiniz arkadaşlar. Dünkü videoda inanılmaz beğeni attınız. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Süpersiniz be. İnanılmaz geldi. Bugün felaket bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Çünkü bugün paraşütle aşağı atlayacağız arkadaşlar. Şöyle paraşüt böyle bir turnuvası gibi bir şey düşünün. En iyi paraşütten böyle bir nokta koyacaklar. O noktaya atlayacağız arkadaşlar. En iyi atlayan turnuvayı kazanacak ama bu turnuvanın içinde siyah kıyafetli Spider-Man de var ama Spider-Man kaybettikten sonra kazanan kişileri öldürmeye çalışıyormuş. Bakalım öyle bir şey olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Önce şu an üstümüzü bir değiştirelim. Pek paraşütlük bir üstümüz yok. Şuradan bir araba mı çalsam? Arabam öbür tarafta kaldı. Neyse şunu alayım. Çaktırmayın çaktırmayın. Boom! İyi kırdı ha bu arada. Bin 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 bin. Elbise nerede? Elbise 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 elbise. Elbise. Burada. Hemen üstümüzü bir değiştirelim arkadaşlar. Şöyle biraz daha böyle bir ne bileyim çok yüksekten atlayacağız. Şimdi atletten matletten, kilottan, şorttan atlanacak bir şey değil.
<laughs>
O yüzden şöyle şu taraftan bir geçeyim abi. Çek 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 çek. Şuradan geçeyim. Arabam buradaymış bu arada. Bak kırmızı kırmızı duruyor orada. Neyse onu istemiyorum, onu istemiyorum. Hızlı bir şekilde bas. Üstümüzü değiştirelim arkadaşlar. Nerede? Burada. Tamam. Abi çekil, abi açıl, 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 açıl. Açıl. Tamamdır. Bakalım arkadaşlar. Hemen şuradan üstümüzü değiştirelim. Bakalım neler var. Abla geçenki şu elbiselerin hiç hoşuma gitmedi. Hiç belli değil. Çık. Abla böyle güzel paraşütten atlayacağım var ya. Güzel elbise yok mu senin şöyle bir? Tişört alırız bak, tişört olur. Tişört
Ya. Brawl Stars reklamı geldi. İndiremeyeceğim maalesef. <laughs> Çünkü
olur. Hatta bu güzel durdu bak. Ama dur dur dur.
İlhan abi konuşurken ben konuşmuyorum neredeyse.
Neler var şurada? Kralsın arkadaşlar. Üstüm biraz kirli duruyor ama sarı güzel güzel.
Şimdi arkadaşlar Brawl Stars yükleyemem çünkü oyun ya oyun demişim.
Şort pek olmaz. Biraz daha şöyle pantolon yok mu senin? Şu taraflarda pantolonlar var. Dur bakayım şuraya bakalım bir.
Telefon çöküyor.
Pantolonda ne var sende? Ya pantolon.
<laughs>
Oo, biraz klas diyelim mi? Abi çok güzel oldu lan. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Ne yapayım ne yapayım? Şunu alayım mı be? Mavi yok mu mavi? Aa aldım bile. Tamam efsane oldu. Şimdi bak ben paraşütten atlayacağım ya. Şapkayla gözlükleri de değiştirelim arkadaşlar. Abla şu gözlüklere hemen hızlı bir şekilde bakacağım. Paraşütlük şöyle büyük gözlüğün yok mu? Paraşütten atlayacağım. Abla hiç güzel büyük. Neyse şu büyük gözlükten bir tanesini alayım. Tamam, bunu aldım. Şapka, şapkaların nerede? Şapka, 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 şapka. Abla şapka nerede? Şapka konuşma öyle. Şurada şapka var. Bunlar olmasın. Cap mi şapka mı ne derlerse artık. Hat. Heh. Ne var burada?
Pek güzel benzeyen bir şey yok ya. Bu elbiseye uyan bir bu var ha. Onu da aldım gitti bile. Tamam çık. O zaman arkadaşlar bu turnuvanın düzenlendiği yere hızlı bir şekilde gidelim ve bakalım nelerle karşılaşacağız hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Nerede düzenlendiğini bile bilmiyorum ama ne bu elbiseyi giymek istiyor musun?
<laughs> 2 saat bile konuşuyorum.
Giymek istiyorum. Uf, bu araba güzelmiş lan bu arada. O zaman bu arabayı alalım arkadaşlar.
Ha, hakikaten ha, güzelmiş.
Büyük ihtimal en yüksek dağın tepesine gideceğiz gibime geliyor. Hiçbir bilgim yok. Ben bir araştırayım, bir bulayım şunu. Ondan sonra oradan bir atlayalım ve bakalım. Spider-Man kazanırsa alkışlarız. Eğer biz kazanırsak bizi öldürmeye çalışacak büyük ihtimal. Hızlı bir şekilde oraya gidelim arkadaşlar. Hadi hadi bas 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 bas. Let's go. Bas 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 bas.
Kötü açtım ya.
Acil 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 acil. Dur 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 dur. Abi güzel güzel. Çarpma çarpma çarpma. Efsanesin be.
Oha lan.
Efsanesin be oğlum. Hadi orada görüşürüz. Arkadaşlar neredeyse geldik. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Arabaya bak.
Dur bakalım bulabilecek miyiz? Çekil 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 çekil. Açın açın açın. Buralarda bir yerde olduğunu söyleniyor arkadaşlar. Şu tepeden atıyor. Oha! Yerlerini bile gösteriyor. Abi çok güzel olacak. Uy, şu atlama yerleri var. Ama biz nereye? Aa burada burada burada. Bulduk bulduk bulduk. Uy, şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Finish burası. Buraya arabayla girmek yasak herhalde. Şöyle arabayı buraya koyayım. Abi şuna bakar mısın? Herhalde oradan atlayacağız arkadaşlar. Ta aşağı geleceğiz. Ve buraya giriş yapacağız herhalde. Dur bakayım inşallah polis molis arkamdan gelmez. Bak burada birileri var. Ta yüksekten buraya ineceğiz herhalde arkadaşlar. Şuraya inmeye çalış. Abi ben buraya nasıl ineceğim paraşütle? Herhalde paraşütü açıp buraya inebiliriz. Arkadaşlar siz yapabilir miyiz? Sizce ta oradan buraya inmeye şansımız var mı? Seyirciler siz ne diyorsunuz? Alkışlayın bakayım. Bence yaparım. Chat siz de yazın arkadaşlar. İzleyen herkes bir yoruma yazsın. Sizce ben şimdi ta o tepeden atlayıp tam bu noktaya inebilir miyim? Eğer inersem kazanırım ve buradaki gördüğünüz bu büyük kupayı alırım arkadaşlar.
Ne?
Sizce bu kupayı kazanabilir miyim? Bence alırım ha.
Kazanabilirsin ya.
Bence alırım. Spider-Man'de, Spider-Man'de hiç kimse bir şey alamaz buradan.
Of lan of.
Haberiniz olsun.
Kupaya baksak zengin oluruz.
Bunu da duymuş olun ha. Hadi bakalım. Bir de siyah Spider-Man'miş. O neyse artık. Göreceğiz. Şimdi arkadaşlar o zaman yukarıya gidelim ve bakalım neler olacak. Şimdi oraya gitmem için bayağı bir helikopter falan lazım ama bunların bir şeyi vardır büyük ihtimal. Onu alıp gidelim arkadaşlar. Oo, yukarıda kamera falan da var.
Ya hadi.
Severiz. Şöyle hepimizi de hazırlayalım. O zaman aksiyon başlasın.
Lan hadi hadi.
Let's go. Sizin yapacağınız turvanın Allah belasını vermesin. Yemin ediyorum sabahtan beri koşuyorum arkadan geldim geldim. Ya abi böyle bir şey yok ya. İnsan bir helikopter ya da başka bir şey yapar. Ta nerelerden geliyorum sabahtan beri koşuyorum ya. Ta koş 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 anca çıkabildim. İnşallah bu tarafta, inşallah başka bir dağ falan değildir ha. İnşallah doğru yerdeyizdir arkadaşlar. Ha doğru
Yer değiştirmek zorunda kaldım.
Evet.
Yanlış yere mi geldik? Tamam, sıkıntı yok. Çıktık sonunda yukarıya arkadaşlar.
Devam ki.
Tamam, buradan şimdi atlayışımızı gerçekleştireceğiz ama yapabilir miyiz bilmiyorum ya. Yaparsak efsane olur. Start buraymış. Kendimi yazdıracağım mı? Selamünaleyküm. Abla. Bu ne kız? Bunlar ne? Paraşüt mü bunlar? Havlu. Havluyu ne yapacağım?
<laughs>
Ölürsem üstümü örtersiniz, tamam mı? Ben buradan bir şey alacağım mı? Bende paraşüt var ya, sıkıntı yok. Burada ablamıza herhalde elimizi yazdıracağız. Abla selamünaleyküm. Aşağı atlayacaktık da. Var mı bir şey? Abla mal mal bakma, yaz işte. Yaz. Mülayim. Yazsana. Abla. Bu ne? Baba içeceğini içeceğini de çekirdeğini de oraya koymuş. Ölümümü izleyeceksin değil mi? Allah belanı vermesin senin. Abi buradan atlayacağız aşağı herhalde arkadaşlar. Üf, çok yüksek değil mi lan?
Oha.
Abo! Nerede lan? Pisti göremiyorum. Abi nereye ineceğim? Dur dur dur. Bir zoom yapalım ya.
Oha.
Nereye ineceğim ben ya? Ha burası, tamam. Okey. Tam şurası.
<laughs>
Ya şeyden havayı düzeltelim. Havadan göremiyorum. Hava da kötü oldu. Ha oh be. Gönlüm açıldı yemin ediyorum. Buraya gideceğiz arkadaşlar. Ta buraya atlayacağız. O zaman buradan atlayıp paraşütü hemen hızlı bir şekilde açıp şöyle dönüp şöyle gidip oraya gideceğim.
Oha.
Tamam, okey. Hazırız. Tamamdır. Okey.
Yok artık.
Bakalım. Spider-Man yapamamış arkadaşlar. Sıra bizde. Şimdi biz yapacağız. Hızlı bir şekilde o zaman. Şurada ne var? Herhalde öbür yarışacak kişiler de buraya geldi. Burada beklediler. Ondan sonra atladılar herhalde. Şimdi sıra bizde. O zaman chat hazır mısınız? Chat. Şans dileyin lan. Herkes yoruma yazsın. Şans dilesin bana. Başlıyorum çünkü. Paraşüt atlayışına başlıyorum. Şimdi ben buradan koşsam. Durun nereye doğru atlayacağım. Ona göre şey yapayım da. Şöyle biraz hafif şu tarafa atlayacağım. Çünkü şunların arasından geçmem lazım. Ondan sonra oraya ineceğim. Tamam. Hafif şu taraf. Okey. Gel. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Korkuyorum lan.
<laughs>
Trevor hazır mısın? İnşallah paraşütünü almışsındır. 3, 2, 1, go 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 go. Başlıyor arkadaşlar.
Paraşüt yoksa bakıyor.
Atla. Aç. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam hadi. Hadi yavrum. Yapabilirsin Trevor. Çok iyi. Çok iyi. Güzel bir atlayış yaptık. Bu bir. Birinciyi geçtik. Tamam güzel. İkinciyi de geçeceğiz. Yaparız Trevor ya, yaparız. Sıkıntı yok. Geç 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 geç. Kazanacağız, kazanacağız bunu. Trevor yavaş. Çok iyi. Çok iyisin Trevor. Buna geliyoruz. Oraya inebilir miyim lan? Ondan korkuyorum ya. İnemezsek var ya. Böyle var ya son alanda var ya atlayacağım aşağıya ya. Böyle içine atlayacağım. Geç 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 geç.
Ben olsam gece yapmam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok iyi. Son. Şimdi son kaldı atlama arkadaşlar. Yavaş yavaş açıyorum. Hepsini güzel bir şekilde yaptık. Geçtik, sıkıntı yok. Ama önemli olan arkadaşlar buraya inmek. İnebilir miyim? Yavaş yavaş yaklaş, yavaş yavaş yaklaş.
Ne ya?
Hadi yavrum.
Aa, en heyecanlı yerinde de PUBG gelmez ya. Yürü git PUBG. Video izliyorsun şurada.
Hadi Trevor. Yaptın, yaptın Trevor.
Atlayacak atlayacak.
Yaptın. Yaptın Trevor. Yaptın Trevor. Atla. <laughs> Yemin ederim yaptık. Bak tam tam üstüne düştüm bakın arkadaşlar. Tam üstüne düştüm. Tam şuraya mı ne? Şöyle bu yere düştüm arkadaşlar. Mavinin içine düşmek yeterliydi ve kazandık baba. Hadi Spider-Man neredesin lan? Göster kendini. Öyle öyle ağlarsın işte. Kupa da benim, turnuva da benim. Evet sayın seyirciler. İzleyebilirsiniz beni, görebilirsiniz oradan. Nerede bu kamera nerede? Kamera nerede? Kamera burada mı? Dur bakayım. Nereye çekiyorsunuz oğlum? Ben buradayım lan. Ha bu yukarıda beni çekti herhalde. Şimdi başkaları mı çekiyor beni? Alo? Bunu nasıl elime alacağım? Bak veren de yok, giden de yok ha. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim. Şunu bana verseniz çok güzel olacaktı ama. Verin abi. Verin de bunu götüreyim. <laughs> Sırtıma alıp götüreyim şöyle ya. Gelen giden de yok ha. Vallahi yok billahi yok. Abi ortalık var ya acayip sessiz.
Ben de video konuşmadan geçecek herhalde.
Vallahi kupamı alırım. Sırtıma da koyarım. Bu kupayla giderim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. Kupamızı da aldık arkadaşlar. O sıkıntı yok. Bundan da eve giderim abi. Kupamızı aldık. Sırtımıza da koyduk abi çanta gibi. Burada ne Spider-Man geliyor ne bir şey geliyor. O kadar da şey yap. Abla selamünaleyküm. Spider-Man'i gördün mü hiç? Yemin ediyorum var ya. Bak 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 bak. Adamlar burada hiç kimse yok. Var ya kupayı aldık, sıkıntı yok. Kazandık turnuvayı. Ta nerelerden atladık ama ne Spider-Man geliyor ne bir şey geliyor. Bu kim? Spider-Man mi lan? Vallahi benziyor. Oh bakın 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 bakın. Kupayı aldım hemen yolumu... Ne oldu? Ne oldu? Kazanamadın değil mi? Kazanamadın değil mi? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Gelsene. Gelsene, nereye gidiyorsun?
Time to accept your low-ass status.
Kazanamadın diye hemen böyle beni öldüreceksin mi? Geliyor vallahi geliyor.
Oh, damn.
Allah belanı versin. Görüyor musun arkadaşlar? Ben ne dedim size? Spider-Man'le kavga ediyoruz o zaman. Gel lan. Gel kupayla kupayla. Gel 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 gel. Gel oğlum nesin sen lan? Gel bıçakla beni gel. Gel ne oldu? Değdiremedin ne oldu? Gel.
You're just one of those fringe people, aren't you?
Gel. Gel. Oy.
Uf.
Oy. Kalk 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 kalk.
Kötü koydu, kötü koydu.
Abo gidiyordum. Yumruk yapıştır. Uf çok pis vurdum. Çok güzel vurdum ha. Geliyor geliyor.
Lan daha
Uppercut. Hadi gel. Spider. Arabamı da alırım ha. Vallahi alırım arabanı. Allah belanı o neydi? Abi in o arabadan. O araba tehlikeli. O araba tehlikeli.
<laughs>
Bilerek oraya koymuş arkadaşlar. Bana numara yapıyor oradan. Beni öldürtecek. Hadi. Ne oldu? Kalkıp beni mi öldürdün? Gel gel gel. Gel bıçakla gel. Ver lan şunu bana. İn oradan. Ezeceğim ben. Spider-Man ezeceğim. Oğlum ne oluyor? İn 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 in. İn lan in.
Bullshit!
What? İn in in. Şşş. Abi. Arkadaşlar o neydi öyle? Ama Spider-Man burada hala peşimde. Gelsene oğlum. Gel kaçma kaçma. Kaçma gel.
Gel. Bak bir tane daha. Bir git sen bir git ya. Herkes bana karşı bir turnuva kazandık diye böyle yapılmaz ki ama. Spiderman kaçma, gel sen de gel, sen de döveceğim gel. Gel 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 gel.
Ya silahla vur kafasına.
Vur. Uf. Ne geçirdim ama.
Oo.
Ne oldu?
Güzel geçirdi.
Ne oldu? Ne oldu Spiderman? Bu herhalde tehlikeli Spiderman arkadaşlar. Ben bunun kim olduğunu pek bilmiyorum ama. Bak gördünüz mü? Bak bütün turnuvayı kazandım. Kupamı da aldım. Eve gideceğim. Geldi önümü kesti burada. Geldi direkt önümü kesti. Sen kazansaydın, o yukarıdan atlayıp sen kazansaydın kazanamazsın değil mi?
O zaman şu videoya bakalım.
Ondan sonra gelip beni öldürürsün. Yeme.
O video bitmek üzere zaten.
Türkiye'de diş hekimlerinin kendi çocukları için kullandığı bir numaralı marka.
Eve gidecekti, kapatacaktı işte. Gidip abone olmayı unutma falan deyip kapatacaktı işte.
Günlerden bir gün kız arkadaşım ile saçma sapan bir muhabbeti tartışıyorduk. Aşkım o kıyafeti giyemezsin diyorum sana. Murat biz bunları konuştuk, ben istediğimi giyebilirim.
İzleyelim.
Giyemezsin. Giy. Çok da güzel oldu. O an fark ettim ki kız arkadaşım yapamazsın dediğim her şeyi yapıyordu. Ve bu benim aklıma çok güzel bir fikir getirdi. Günaydın bir tanem. Günaydın aşkım. Bir şey değil mi? Bence yasası toparlayamazsın. Hayır toplarım. Toparlayamazsın. Bak hemen nasıl topladım. Aşkım bence bana nar doğrayamazsın. Hayır doğrarım. Hiç zannetmiyorum. Doğradım.
Ne uçuruyor lan?
Muhabbetlerimiz bir süre daha aynı şekilde devam etti.
Arkadaşlar versiyonunu yaptık. Sıra zombilere geldi. Bakalım zombiler mi daha akıllı, creeperlar mı, köylüler mi? Bence şu ana kadar köylüler ve creeperlar bir eşit gidiyordu sanki. Emin değilim. Şimdi
Hadi lan.
zombi
Aa.
trilyon like gelmezse yarın yeni video yok. Şimdi başlayayım.
<laughs> Bitirelim.
Hele bu videodaki hedefimiz şu: zombi ile köylüyü birbirine aşık ettirmek. Bir göz bu şekilde göz göze gelmeleri gerekiyor. İlk zombi testimizi deneyelim bakalım. Bu zombi burayı geçebilecek mi? Burayı... Aa Türkiye'de pardon. Geri düş, geri düş. Ben zombileri unuttum. Zombiler gündüzleri yanıyor. Galiba ben zombilerden daha salak olabilirim. Çünkü ben bunu unutmuştum. Evet, eğer zombiler bana kötü davranırsa bu çürük etli zombileri öldüreceğim. Yani zombileri kendi etleriyle öldüreceğim. Eğer zombiler bana güzel davranmazsa. Bu çok kolay oldu harbiden. Bak dümdüz geldin, yolu başardın. İlk testin başarılı. Tebrik ediyorum. Ama ben ilk testi geçemedim. Çünkü gündüz gündüz başladım yanlışlıkla. O yüzden kendimden eksi 10 IQ azaltıyorum. Zombiye artı 10 IQ ekliyorum. Sıradaki testimiz aşırı basit. Bir labirentimiz var ve tek yapması gereken şey labirentten ilerleyip ortayı tercih etmemesi gerekiyor. Sanırsam sol tarafı mı tercih etmesi gerekiyor? Aynen, sol tarafı tercih etmesi gerekiyor. Sağ tarafı tercih etmemesi gerekiyor.
Adam yaptığı şeyi bilmiyor.
Orta taraf ve sağ taraf bu şekilde kapanıyor. Ancak sol taraftan ilerlemeyi tercih ederse basit bir yolla köylüyle göz göze gelmiş olacak. Çok kolay bir labirent.
Ben şunu şuradan çekeyim.
Bakalım ilk olarak hangi yolu tercih edecek?
<laughs> Abi giremiyor.
Hadi koçum benim. Sol, tek yapman gereken soldan gitmek. Sana güveniyoruz. Bana bakma. Bana bakma, yoluna bak koçum. Yürüyecek misin? Dur, sana birazcık motivasyon gerekiyor galiba. Heh tamam. Bir hafif bir ittirmek gerekiyor. Motoru çalıştırmak için. Oha, dümdüz direkt doğru yolu tercih etti yalnız he. Sağ taraf. Aa durdu. Vazgeçti dur. Vazgeçti. He.
Az mı geçtin gerçekten? Bu kadar mıydı? Yolculuğun bu muydu yani? Burada pes mi edeceksin zombi? Bak görüyorsun. Cam yaptım köylüleri görebil diye. Hadi koçum. Aha tamam, birazcık daha yürümeyi tercih etti. Köşelerde bir duraksıyor. Şu labirenti nedense kimse bitiremiyor. Ben kafayı yiyeceğim. Creeper da labirenti bitirememişti. Yarı yolda vazgeçmişti. Bana gelme, bana gelme. Git yoluna bak sen koçum. Creeper da aynı şekilde yarı yolda vazgeçmişti. Niye yarı yolda vazgeçiyor bilmiyorum.
Anam boynum ağrıyor lan.
Şimdi yanlış yola girdi. Evet. Galiba Minecraft'taki mobların hiçbiri labirent bitiremiyor. Köylü bitirmiş miydi acaba? Hatırlamıyorum onu. Evet. Ben seni cezalandırıyorum. Sen yeni bir ney. Bakalım sen neyi tercih edeceksin? Labirent girişi yaptı ve doğru yol, doğru yol.
Benim kameraya.
Bak sen gelemiyorsun. Sen güzel gidiyorsun he. Sen harbi akıllı bir zombi çıktın derken yine yarı yolda vazgeçti. Puh sana, harbiden puh sana derken oy! Yok, bu bitirdi ya. Bu reis halletti bu arada. Bu reis harbi bitirdi. Helal olsun sana koçum benim. Bir önceki zombi birazcık salak da sen akıllı çıktın. O yüzden seni öldürmüyorum. Sen de güvendesin, merak etme yeşil gözlüm. O zaman sırada 3 farklı ama birbirine çok benzer parkur hazırladım. Parkur da denilmez aslında buna. Zombiyi burada doğuracağız ve buraya gelip alt tarafı zombiyi, pardon, köylüyü öldürmesi gerekiyor. Bu birincisi. Bu bir paket olarak parkur geliyor. Hani sadece bu onun IQ'sunu belirlemeyecek. Bunun yanında iki tane daha yer var. Bir tanesi de çitle yapılmış bir yol. Çitle gelip merdivenden çıkıp köylüyü öldürmesi gerekiyor. Üçüncüsünde de birazcık daha karışık. Üçüncüsünde ortadan giderse düşüyor. Yani bu kapıların birisini tercih edip üzerinde yürüyüp köylüye gitmesi ve onu öldürmesi gerekiyor. Bunların üçünün toplamı onun IQ'suna katkı sağlayacak. Çünkü tam bir tanesini yapmak kolay. Ama üç tanesi birleştirdiğin zaman bakalım üç tanesinden üçünü de yapabilecek mi? İlk olarak birincisini yapabileceğinden %100 eminim. Lan küçük çocuk geldi! Lan küçük çocuk geldi! Reis! Küçük çocuk akıllıymış. Küçük çocuk başardı. Dur seni kurtarayım, dur dur dur. Aa, kurtaramadım, özür dilerim. Yanlışlıkla küçük çocuk doğurdum. Dur, normal de olsun. Galiba shift'e basıp yapınca küçük çocuk doğuyor. Normalde yapar büyük ihtimalle, küçük çocuğu görmek çok havalıydı. Tamam, sen de başardın. Sıradaki yerdeki bakalım çitleri yapabilecek misin? Çitler de çok kolay. Çitleri de yaparsın aynen. Baksana. Baya basit bir şekilde yaptın ve bunu öldür. Helal olsun sana. Helal sana koçum. Bunu yapıp yapamayacağından emin değilim. Çünkü bu birazcık karışık. Düz gidip kafası karışabilir. Buradan gidip düşebilir falan böyle benim gibi. Creeper olsa bunu yapamaz diye biliyorum ben. Böyle düşer çünkü şuradan. Creeper'lar bunu algılayamıyor diye biliyorum. Bakalım zombiler bunu algılayabiliyor muymuş? Hadi koçum benim. Göster gücünü. Uy, ah be. Yapıyordun he. Tamam. Sağ yap. Ama bak tam ortasından gitmiyorsun. Bak şöyle gidiyor. Ortasından gitmen lazım. Bakalım kaç denemede yapabilecek. Birazcık deneyelim. Emin ben yapamayacağını düşünüyorum. Çünkü hep aynı hatayı yapıyor. Yanlışlıkla iki tane doğurduk. Bakalım iki tanesi yapabilecek mi? Yok, hep aynı yerde düşüyor. Küçük yapabilecek mi? Küçük, küçük zombi. Küçük zombi nasıl doğuruyorduk? Küçük zombi nasıl doğurdum az önce bilmiyorum. Şimdi doğmuyor küçük zombi. Ama bunu yapamıyorlar galiba cidden. Oğlum çok kolay lan. Alt tarafı şöyle koşacaksınız, geleceksiniz, bunun ağzına vuracaksınız. Bu kadar basit lan. Evet, galiba 3'te 2 olarak sayılacak. Çünkü üçüncüyü yapamıyorlar. Geçmiş olsun. Şurada doğursam seni ne yaparsın? Şöyle tam şu... Yok, doğuramıyorum bile orada. Yok ya, bunu hayatta yapamazlar. Hayatta yapamazsınız siz bunu. Bak böyle bir sürü zombi koydum. Takılın bakalım. Bir kişi bitir.
Oo, çok yakındı lan. Bitiriyordu, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle bir sürü zombi koysam birbirinizi ittire ittire karıncalar gibi yapabilir misiniz? Diyecektim hani böyle karıncalar birbirine köprü oluyor ya. Belki zombiler de birbirine köprü olur diye düşündüm. O yüzden bir sürü zombi koyuyorum buraya. Yapan olursa helal olsun. Yok, olmuyor. Son kez deniyorum. Küçük bir zombi doğdu bir tane. Bu direkt düştü. O çok hızlı. Küçük zombi biraz fazla hızlı davrandı. Böyle bir sürü koydum. Bunu da yapamazsanız artık size aynen sizden ümidimi kesiyorum diyecektim ki şu bayağı yaklaştı. Sen de erken başta düştün. Bunu başaramadınız. Başarısız, o yüzden ben yapacağım ve köylüyü ben öldüreceğim. Şöyle geleceksiniz alt tarafı. Bam. Ben de köylüyü ıskaladım. <laughs> Ben de köylüyü ıskaladım. Sıradaki parkurumuz birazcık daha zorlu. Burada iki farklı yolumuz var. Soldaki yol birazcık daha tehlikeli
Ya. Ne? Bugünlük bu kadar olsun
ama sanki daha kolay olabilir soldaki yol. Eğer soldan gelip doğru yolları tercih ederse. Yağmur yağıyor. Buradan böyle gelip magmalardan değil de sağından geçmesi gerekiyor.
22'de bitsin.
Sonra bu şekilde gelip bunlardan değil de dümdüz ilerleyip parkur bitirebiliyor. Bu kolay yolu. En kolay yolu bu. Hiçbir şekilde zorluk yok. Sadece burada ince yoldan gidiyor ve bunu yapabildiğini kanıtladı zaten daha önce. Burası birazcık daha karışık. Çıkıp merdivenlerden çıkıp dönmesi, tekrar dönmesi, merdivenlerden inip magmadan geçip örümcek ağından geçip falan filan derken anca ulaşıyorsun buraya. Bence soldaki yolu tercih edip şu kolay yollardan geçerse başarılı olacağını düşünüyorum ama her türlü, pardon yanlış şey doğurduk. Önemli olan sonuçta parkuru bitirmesi, hangi yolu tercih ettiği değil ama hangi yolu tercih ettiğine göre de beynindeki IQ'sunu düşüreceğimizi düşünüyorum. Ama şu anda en baştan en zor yolu tercih etti. Aslında en zor yol değil bu ya. Sadece şurası birazcık zorlayıcı oluyor da bu da başarmış oluyor yani. Hatta aynen başardı. Kolay bir şekilde başardın. Tebrik ederim. Sana bir arkadaş daha göndereceğim. Bakalım öteki yolu tercih eden olacak mı? Sol tarafı. Uuu tamam. Birisi sol tarafı tercih. Hangisi daha önce bitirecek? Ama bu daha önce başladı ya. Tamam, sen de buradan gelmedin dümdüz. Sen belki daha erken bitirebilirsin eğer hızlı gidersen. Harbiden daha hızlı bitir. Ah be! Ah be lan! Çok yakında. Çok yakında. Sanki bu yol ama bak şu yol şöyle birazcık daha hızlı. Çünkü burada şu örümcek ağıyla uğraşmıyorsun, takılmıyorsun ona. Ama başarılı. Bu parkurda başarılı tamamlayabilirler. Sanki çok kolay yaptım ben bu parkurları, hepsini yapıyorlar ya. Yoksa zombiler çok mu akıllı? Hı? Sıradaki parkurumuz birazcık daha beyin yorucu bir parkur. Burada 3 farklı giriş var. 3 farklı girişe de sokmak istiyorum hepsini çünkü tepkilerini merak ediyorum.
Ana.
Öncelikle sağ taraftaki yol var. Sağ taraftaki yol çok basit. Böyle geçip magmanın üzerinde yürümesi gerekiyor. Gayet basit bir yol ama magmanın üzerinde yürürken ölebilir. O yüzden tehlikeli bir yol. Ortadaki yolun neredeyse hatta direkt yapamayacağımdan %100 eminim. Çünkü ortadaki yolu Yani ancak köşeden yürüyebilir. Köşeden bu şekilde yürüyecek kadar beyni olduğunu düşünmüyorum ben. Baksana şöyle gelmesi gerekiyor. Ona da imkanı yok yani. Girip dümdüz düşer böyle bir durumda. Ki hatta hiç buraya girmez diye düşünüyorum. En sonunda soldaki yol var. Soldaki yol da çok kolay. İlk olarak bu yolu tercih ederse zaten direkt kazanmış olarak sayıyoruz.
Ölmez.
Böyle gelip parkuru tamamlamış oluyor. En kolay yol bu. Bence gayet kolay. Ben bütün kapıları açık bırakıyorum yine de. İstediği herhangi bir kapıyı tercih edebilsin diye. Hatta şu arkaya spawnlayacağım bir tane. Bakayım ilerleyecek mi yoksa benim hareket ettirmem gerekiyor mu? Aynen orada takılıyor. Orada beyni kaldırmıyor o kadar fazla. Önde doğrayayım. Şurada. Bakalım hangi yolu tercih edeceksin? Dümdüz mü? Yok. Oha! Direkt soldaki yol tercih etti. Bu zombiler çok akıllı. Harbiden bu zombiler çok mu akıllı? Bana mı öyle geliyor bu arada gerçekten? Vay be. Helal lan sana. Bitirmedin ama. Şuraya gitmen gerekiyor. Heh. Tamam hadi bitirdiğini sayıyorum. Hadi hadi. Tamam o zaman 3 tane farklı zombi yerleştiriyorum. Bakalım 3'ü nasıl davranacak? 3'ü farklı yolu mu tercih edecek? 2 tanesi sol tarafı tercih edecek. Kimse ortayı tercih etmiyor mantıken. Bakalım sen ne yapacaksın? Yaşayabilecek misin bu yolun sonuna kadar? Bu yolun sonuna kadar yaşayabiliyorsan hiçbir sıkıntı yok. Yaşadı. Tek taraf ama en azından bak en azından çoğunluk bu yolu tercih etti. Her ne kadar hepsini burada doğurmuş olsam bile şöyle şu sırayla ortadaki her zaman sol tercih etti. Hafif sağdaki sağ yol tercih etti. Buradan zombilerin bu parkura kadar bence bir 70 IQ'su vardır. <laughs> En az 70 IQ veriyorum ben zombilere şu anda.
Yani.
Şimdi sıradaki bir parkur değil aslında. Sıradaki bir zeka testi şu an.
Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Yarın belki gelmez, bilmiyorum. Yarın video atmaya çalışırım. Yalnız yüzüme olma. <laughs> Yarın yine video atmaya çalışırım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Bu arada Zeytin de öldü. Video çektiğimiz Zeytin var ya. Kedim oldu videomdaki Zeytin. İşte öldü o. Çok üzgünüm. Neyse şimdi onu katmayalım araya. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Lütfen like atalım. Hadi bay bay. Bye.